Herkese günaydın. Her gün vlog yükleyeceğim dedim ama birçok gün bilmiyorum. Yani son iki gün çektim ama mesela çektiğim şeyler hoşuma gitmediği için yüklemeyeceğim. O yüzden bugün çekiyorum. Yani bu cumartesi günü yayınlanacak. Bilmiyorum. Ay buralarımda çok kötü iki tane sivilce. Bakmayın. O yüzden cumartesi günü yayınlanacak bu cumanın vlogu. Onun dışında bugün sağlıklı yaşam şeyini yapacağım. <laughs> Çok garip bir şey. Ay bir şey denedim dün akşam, onu göstereceğim size. Şimdi aşırı dağınık bu arada. Şimdi şunu denedim dün akşam. Bak, gösterebilir miyim bir? Bu böyle Patch Detox diye ayağınızın altına yapıştırıyorsunuz. Ve bembeyaz ayağınıza yapıştırdığınızda ondan sonra simsiyah oluyor. Bunu denedim. Bunu da Suan'a göstermişti bana ama gerçekten benimki simsiyah oldu. Böyle bütün vücudunuzdaki toksinleri falan atıyormuş. Ondan sonra bugün de Whole Foods'a gideceğiz. Whole Foods işte İngiltere'nin, Amerika'nın ve birçok ülkenin bilmiyorum. Böyle sırf sağlıklı yemek sattıkları, sırf sağlıklı şeyler sattıkları bir marketi, oraya gideceğiz. Ondan sonra bir arkadaşımla kickbox dersine gideceğiz. O yüzden bugün böyle spor kıyafetleriyleyim. Ama öyle. Şimdilik bu şekilde. Aa, dün YouTube'da en çok severek takip ettiğim YouTuber'larla tanıştım. Böyle bir event gibi bir şey organize ediyorlardı ve Türkçe konuşturdum. Onu da klibini şimdi koyarım.
Okay, I'm gonna speak in Turkish though. Okay. <laughs> Şimdi biz buluştuk. So Anna, introduce yourself. How do you say hello in Turkish? Merhaba. Merhaba. <laughs> Şimdi ayrılık gerçekten çok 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 güzellerdi. Yani çok güzeldi gerçekten. Böyle severek takip ettiğim insanları görmek süper oluyor. Yani onların kanalının da linkini aşağıya koyarım. Böyle çok fazla takipçileri yok ama ben çok seviyorum onları. Ve stresten zaten buralarım her zamanki gibi hep öyle oluyor.
Çok çok güzel. Çok çok yani gerçekten bence çok kaliteli videolar yapıyorlar ve benim yani ikisi de ilham kaynağım. O yüzden çok çok sevindim onlarla tanıştığıma. Şimdi de dediğim gibi çıkacağız. <laughs> Şimdi bugün ne giydim? Yine bunu giydim. Her zaman bunu giyiyorum. Ama çok rahat ve o şekilde. Bunu Brandy Melville'den almıştım. Üstümde böyle kalın bir ceket var. Altımda siyah bir tişört var. Bu Lululemon. Altımdaki leggingler de Lululemon. Aslında spor ayakkabısı giyecektim. Çünkü spora gideceğim bugün. Ama tek bunu getirdim. Bir de ta şehrin diğer ucuna diğer ayakkabılarımı almak için gitmek istemedim. O yüzden bu ayakkabılarla bugün spor yapacağız. Bu şekilde.
Turn away, walk alone, watch my body turn to stone. I need to know where is your heart, just so I can find my own. Can we make peace? 'Cause you keep pushing me around, but you just get me somehow. Like the stars in the sky, it's certain to be seen that I would like to make you mine.
Şimdi kaşlarımı aldırdım Benefit'te. İlk defa Benefit'te aldırdım. Güzeldi bence, fena değildi. Kapkaranlıktan. Güzeldi bence, fena değildi. Her zamanki gibi aşırı aşırı kızardım. Ama dediğim gibi bayağı ihtiyacım vardı. İyi geldi şimdi de. Öyle. Şimdi de bir şeyler yemeye gidiyoruz Whole Foods'a. Bir türlü gidemedik hala. Şimdi Whole Foods'a giriyoruz. Bu şekilde burası şeyden daha büyük değil mi? Piccadilly'dekinden. Burası bayağı büyük. Bakalım şimdi. Ay çok güzel. Ay şunlar çok iyi şey için, Halloween için. Şimdi yemek bölümüne geldik. Böyle yemekhane gibi burası birazcık ama bir dolu değişik yemekler de var. Bakacağız şimdi. Neler yesem neler yesem hiç bilmiyorum. Şimdi yemekleri aldık. Ben böyle tostada diye bir şey aldım. Çok değişik. Hani burrito'nun içine koyduklarını böyle bir kap ama böyle hamurdan yapılmış bir kap gibi bir şeyin üstüne koyuyorlar. Bunu aldım. Annemler de böyle bir şey almışlar. Onlar da bunları yiyecekler şimdi. Annemleri bekliyorum. Şimdi annem tatlı olarak acai mi? Acai mi deniyor bir gün buna? Acai almış bu şekilde. Bakalım ben deneyeceğim, dondurma gibi diyor Begüm. Begüm çok seviyor. Begüm her zamanki gibi çok mutlu. Her zamanki başı ağrıyormuş. Tamam, <laughs> pardon.
We're heading down this road, and I don't know where it leads, but I will learn to love you in time. And we'll wait for the sun when you've got flowers in your hands. You pick the petals one by one, just to find out where you stand. You've been running from the smoke, but you've been caught up by the flame, falling headfirst through the dark, when everything just seems to change. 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 When everything just seems to tremble in my arms, be the air within my lungs, be the ground beneath my feet so I can stand. The words we both speak will Lost within our cheeks like they were written in the sand. With your arms around my neck and your hands upon my chest, I get this feeling that never goes away. And while we're stuck here falling, there's water out there calling. I've been building my own ship to sail away.
Herkese merhabalar. Yeniden. Bayağıdır konuşmuyoruz. Bilmiyorum neden bu sefer çekmiyorum, çok iğrenç görünüyorum. Domatese benziyorum. Çıktım. Roxy ile yine gitmiştik. Çok yorucuydu ama çok keyifliydi böyle. Yani müzik vardı. Aynı zamanda böyle bilmiyorum bayağıdır bu kadar, yani o hot yoga'dan sonra bu kadar terlediğim bir şey hatırlamıyorum. Hot yoga'da bayağı bayağı terlemişim. Bu sefer böyle efor sarf edip terledim. Kollarım, sırtım falan bayağı ağrıyor. Çok keyifliydim. Sizi de kickboxing'e öneririm. En sevdiğim sporlardan biri büyük ihtimalle. Evet, şimdi eve gidiyorum. Annemler evdeymiş. Bir 40 dakikalık yürüyüş var. Öyle yürüyorum şimdi. Açıkçası kaybolduğumu düşünmeye başladım. Nereden gideceğimi bilmiyorum. Ay burası çok güzel. Ay çok güzel kırtasiyeler var. Şimdi yürüyorum buralardan. Heh, biliyorum nerede olduğumu. Çok keyifli her yer. <laughs> Tipime bakar mısın? Hastalanmayayım diye terledim ya. Her taraf aşırı yani tam böyle havalar kararıyor. Işıklar yandı. Arabanın farları falan filan her şey. Çok güzel görünmüyor mu ya? Bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Öyle şimdi gidiyorum eve doğru. %99 eminim kayboldum. Ama inşallah kaybolmamışımdır. O %1 beni ilerletiyor çünkü yoksa hiçbir şekilde bilmiyorum. Kaybolmamışım. Bir köprü vardı şu arkadaki. Ondan geçmem gerekiyordu. Geçtim. O yüzden <laughs> kaybolmamışım. İyi, doğru yolda ilerliyoruz. Geldim sonunda kaybolmadan. Annem de beni bekliyor. Birazcık sinirli galiba. Her zaman gibi. <laughs> Öyle. Kaybolmadım. Çok gurur duyuyorum şu anda kendimle. Öyle. Şimdi eve geldim. Duş time çünkü çok terledim. Şimdi hazırlandım. Akşam yemeğine arkadaşımla yemeğe çıkacağız. Annem davet ediyor. Benim arkadaşımın. Bu şekilde kıyafetimi de göstereyim. Aslında <laughs> aşırı basit bir şey ama yapacak bir şey yok çünkü çok üşendim ve geç kaldım. Öyle şimdi çıkıyorum. Bye.
And we'll wait for the sun when you've got flowers in your hands. You pick the petals one by one.
Öyle. Şimdi eve geldik. Bu vlogu burada bitireceğim. Umarım bugünün vlogu hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.